Galaxy'desiniz Duskers serisiyle hayatımıza <laughs> devam ediyoruz. Fakat öncesinde anlatmam gereken şeyler var. Çünkü bir video çektim ben, Duskers videosu birkaç gün önce. Mükemmel bir video oldu. Yani mükemmel bir video oldu. Ee, Hikmet, Alper, Baba Yorgun, Uğur ve Pikachu biliyorsunuz. Ee, siz verdiğiniz isimlerini ee, dronlarımıza. Ee, bir gemiye girdim. Geminin içerisinde kısa bir süre sonra asteroid çarpacak diye sinyal verdi. Asteroidin çarpacağı yerden uzaklaştırdım dronlarımı ve üst odaları aramaya başladım. Böyle alt çaprazda bir odaya çarpacaktı. Üst taraftaki odaları aramaya başladım. Ee, en üst, en sol köşedeki odaya gittiğimde e, motion dedektörü çalıştırdım. Hemen altta ince uzun bir koridor gemiyi ikiye ayırıyor. Bu ince uzun koridorda bir sinyal aldım. Sarı bir sinyal. Ee, kırmızı değil. Ben de ilk önce stealth oldum, görünmez oldum. Daha doğrusu ilk önce Baba Yorgun'u kapılardan birinin önüne koydum ve o kapıyı açtım. Turret var Baba Yorgun'da. Turret'ini açtım. Ee, bir süre bekledim. Koridor çok uzun. O yüzden uzun bir süre bekledim. İçeride hani bir düşman varsa kapıdan geçmesi için. Hiçbir şey olmadı. Kapıyı kapattım ve ee, Uğur'la diğer uçtaki bir kapıdan stealth olup, görünmez olup o şekilde girdim. Eee Onunla da hiçbir şey görmedim. Tekrar çıktım kapıdan. Baba Yorgun'la T O W kullanmak üzere. Yani şu Gather ve T O W Baba Yorgun'da. Ee, yani bir şeyleri toplama ve işte hasarlı dronları çekmek için. Oyunu bilmeyenlere de bu modüllerden bahsedeyim. Ee, bunlar için odaya girdim. Ee, ve odada bir düşmanla karşılaştım. Baba Yorgun anında öldü. Ee, hemen Baba Yorgun'un öldüğü odanın bir üstünde kapı açıktı. Oradan geçti yaratık. Hikmet vardı kapının önünde. Hikmet anında öldü. Kapıları son anda kapattım. Uğur ve Alper düşmanla aralıkta bir kapıda kaldılar. Uğur'la Alper'i hemen e, jeneratörleri falan kapatıp gemiye götürdüm. Baba Yorgun'la Hikmet'i feda edecektim. Fakat dedim ki Uğur'da T O W var. Ee, acaba Baba Yorgun ve Hikmet'i o odadan kurtarabilir miyim? Yani mükemmeldi. Mükemmeldi. Yani Baba Yorgun'u da Hikmet'i de o odadan kurtardım. Ama nelerle yani, bir alıyordum. Yaratık geldi, kaçtım, bıraktım. Öbür taraftan dolandım. Yaratık bu tarafta uğraşırken bu taraftan aldım, çektim, götürdüm falan gibi. Ya mükemmeldi ya, mükemmel bir bölümdü. Fakat video kesik kesik tık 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 diye çıktı. Hani sesler çok rahatsız edici, şey çok rahatsız edici. O gün dedim ki ya böylesine güzel bir video ziyan oldu gitti. Bakın artık arkasında izleri kaldı sadece. Hikmet ve Baba Yorgun şu anda hasarlı, tamir edilmeleri gerekiyor.
Anladım ki benim artık birazcık daha profesyonel ve yaptığım işi riske atmayacak bir şeye geçmem gerekiyor. O yüzden ücretsiz kullandığım bazı programları, ücretsiz tercih ettiğim bazı programları dan, o programlardan profesyonel ücretli satılan programlara transfer oldum. Bilgisayarıma donanımsal bazı düzenlemeler yaptım ve artık videolar daha sorunsuz olacak diye umut ediyorum. İnşallah öyle olur. Ee, olmazsa da yapacak çok bir şey ee, yok. Daha yeni bir şeyler bulacağız. İyi olacak hale getirmeye çalışacağız. Yani böyle şahane bir videoyu kay- kaçırdınız. Ee, ben de size yayınlayamadığım için bu videoyu çok ama çok üzgünüm gerçekten. Şimdi elimizde ne var? Bunları ne derece tamir edebiliriz? Ne derece kurtarabiliriz? Nasıl yaparız? Bunun planını yapacağım ve yeni gemimize gireceğim. Olayların tamamı şu gemide gerçekleşti. Ben şimdi şurada ne var? Auto trade var. Auto trade'den önce muhtemelen şuraya girerim diye düşünüyorum. Fakat öncesinde e, tamir ve şeylerimizi yapalım. otuz tane scrap'imiz var. Bu otuz scrap'i çok akıllıca kullanıp dronelarımızı tamir etmemiz lazım. Şimdi Hikmet. Ee, eksi dokuzla full H P oluyor. Şimdi dokuz Hikmet'e verirsem yirmi bir kalır. sekiz Baba Yorgun'a verirsem on iki, on üç kalır. Ee, geri kalan on üç ile de upgrade'leri tamir ederim. Tamam. Hikmet'i tamir et abi. Tamam. Baba Yorgun'u tamir et. on üç kaldı. Şimdi upgrade'leri tamir edeceğiz. Bu eksi on bir istiyor motion. Ee, stealth ne istiyor? O da eksi on bir istiyor. Bazı şeyleri scrap'e çevirelim. Mesela şu Sonic. Çevir scrap'e gitsin abi. Ah. Ee, şurada scan var mesela. Hiçbir işe yaramayan. Çevir gitsin. Prey var. Prey hiçbir işe yaramadı bu zamana kadar ama dursun hadi. Generator var. İki tane. Trap, Gather, Tow, Turret. Şimdi bir kere motion'ı tamir etmekte fayda var. Turret'i doldurmakta fayda var aslında. elli tane mermiyi yükledik turret'e. Bu.
Repair. yüzde yetmiş dört aslında kötü durumda değil bu. yüzde on dokuz failure. Bence bu şeylerle, bu oranlarla gidelim. Hatta şu daha iyi bir modül. Şimdi bu motion'ın beş görevde kullanılmış. yüzde on altı nokta altı başarısızlık ihtimali var. Bunu mesela tamir edelim eksi onla abi. Elimizde bir motion olsun. Tamam. Eksi iki ile de içine mermi yükleyelim. Ee, bunun dışında beş tane scrap'imiz kaldı. Her şey yolunda gibi gözüküyor. Şu T O V'a bakalım. Bu T O V yüzde yirmi bir failure diyor. Bu T O V yüzde üç nokta yetmiş yedi failure. Bu motion on dokuz nokta seksen üç. Motion çok riskli bir arkadaş olduğu için şimdi çıkalım. Modification mıydı? Drone config ha. Şimdi şu motion'la bu motion'ı değiştireceğiz. Bu prey'e ihtiyacımız yok. Bu generator trap var bunda. Koy abi trap'i buraya. Alper'de trap'e ne ihtiyacımız var? Gather Tow Threat. Baba Yorgun gayet güzel. Uğur'da bir stealth var. Speed boost var. Ve tow var. Tow yerine aslında trap koyalım. Şöyle yapalım. Hikmet'e tow koyalım. Tamam. Alper jeneratör olacak yine her zamanki gibi. Şurada yüz otuzluk bir Pikachu'muz var aslında ama tamir etmesi inanılmaz pahalı olur. on üç scrap falan mal olur herhalde. Tamam. Hazır mıyız? Gemiye gidiyoruz abi. Board. Evet evet bu ekiple. Evet, geminin ortasından sinyal alıyorum. İki tane drone gözüküyor. Scrap'ler var. Ee, bizim keşifçimiz Uğur. A biri açıyorum ve gemiye giriş yapıyorum abi. Karşımıza bir kapı çıktı. İkinci kapı. Burada jeneratör var. Üçüncü kapı açık. Burada kapalı bir kapı var. Bayağı büyükçe bir gemiye geldik gençler. Bizim jeneratör Alper nerede? Evet. Şöyle baktığımız zaman gemi bayağıca, bayağıca büyük. dört.
Şöyle yapacağım. Şu büyük odaya mı açılıyor? Yok. Burası nasıl bir odaya açıldı belli değil. Şuraya trap koyacağım. D on beş. Orada bir şey varsa o trap'e yakalanacaktır yani. Bu sırada Hikmet. Motion. Evet, üst iki odadan da sinyal alıyoruz. Çok hoş. Burada bir oda var. Ee, bu odaya elektrik vermekte fayda var aslına bakarsanız ama şöyle yapalım. D yirmi bir değil de pardon. D on bir bunu kapa. D on beşi kapa. Ee, D on altıyı aç. Bekle abi. Evet. Güzel. Gel abi şimdi. Şimdi buradaki arkadaşı buraya attık. Burada muhtemelen tuzağa muzağa da yakalanacaktır o salak. Güvende miyiz? Güvendeyiz. dörtte gidiyoruz şuraya. D yedi. D yirmi bir burada. Burada bir şey var. Burada bir panel var. Ee, bu oda ne kadar güvenli olsa da hani işimize yaramıyor. Bir Hikmet. Gather A. Aa, Gather kimde? üç. Gather Baba Yorgun'daymış. Gather all. Şu scrapleri toplayalım. D yirmi beş. Topla abi. Gather all.
Aşağıda bir manyak var. Şimdi bir motion dedektöre ihtiyacım var Hikmet'teki. Bu gemiden çok ekmek çıkacak diye umut ediyorum. Motion üç. Baba Yorgun'un turretini kullanacağız abi. Bir şey yok gözüküyor orada. Gather all. Hal adında bir drone bulduk. Evet, yeni bir drone'umuz oldu. Videonun altına yorum yaparak bu drone'un da ismini ne koymamı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Herhangi bir isim olabilir. Kendinizin, sevgilinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun istediğiniz ismi koymakta özgürsünüz dronelarımıza. Şimdi ortada duruyor. Bu tarafta şey var. Bir elektrik var. Burası neymiş? R iki. Ee, Power R iki diyorum. Bu odayı da canlandırıyorum. Şöyle ki turret'i yine çalıştıracağım şöyle. D on dokuzu aç diyeceğim. Kimse yok gibi görünüyor. Evet, kimse yok gibi görünüyor. Burada bilgisayar var. Sağlı sollu iki oda. Turret D üç. Evet. D on sekiz. Turret D on yedi.
Evet, şu üst bölgeyi köşeyi en azından kontrol ettik. Bu bölge kaldı bilmediğimiz şu anda. dörtte mi motion? D yirmi biri kapa abi. Ee, gerçi şuraya girerdi D yirmi ikide biri olsaydı. Burada da bir elektrik var. Bu. Bu tovluk bir yer var. Burada defans sistemi varmış. D ikiye zaten baktık. Bu köşede bir şey yok. Ee, nerede şimdi bizim eleman? Hikmet. Motion sensörüne ihtiyacımız var. D yirmi beş. Oradan yukarı D yirmi ikiye. Uğur burada elektrik vermiyor. Uğur'un işi elektrik değil, pardon. Hikmet isterse elektrik verir. Ship upgrade. Bu ship upgrade değil mi abi? Info. Ee, şu anda buraya pa-, enerji vermemiz lazım. Uğur swap diyorum. Tow'la trap'ı değiştirelim. Şuraya elektrik ver Hikmetçim. dört Uğur. Tow. Yok. Almıyor bunu. Şimdi buraya da elektrik verdik. Motion çalıştır abi. Yukarıda tehlike var gibi görünüyor. Şu R on üçe hiç bakmamıştık. Şöyle yapacağım şimdi. Turret D altı. Güzel, güvenli görünüyor. Hala bizim eleman R beşte bu arada. Ne oldu? Ha, drone iki ile sinyal gitti. D yirmi beşi kapatabiliriz mesela. Şöyle bir yol çizelim kendimize bak. D yediyi kapa. Ha, olmaz ama. Yani şuradaki herifi şuraya tıkayım dedim ama. D yirmi iki, D on diyelim.
Evet, artık tehlike R altıda. dört. D yirmi dördü aç bana. Ne varmış içeride bakalım. Ah! Video sinyali gitti. Artık direkt buradan geçeriz. Burada da defans sistemi varmış. Aslında interface diye bir modül var sevgili arkadaşlar. Ee, geminin bilgisayarına girip geminin defans sistemlerini ya da elektrik sistemlerini aktif deaktif edebiliyorsunuz. Hadi artık video sinyali yok üçten. Şuradaki drone'umdan video sinyali alamıyorum. Bu arada şurada scrap var, onu alsam iyi olur. Hikmetçim, burada zaten çok bir işimiz var mı? Ha, R on ikiye bakacağız. Sonra şu köşeye bakmak istiyorum ve gitmek istiyorum artık bu gemiden. Burada da defans. Ya geminin yakıt deposunu bulmak istiyorum. D sekiz. Geminin yakıt deposu burada olabilir. Büyük bir oda sonuçta. Çıksa çıkardı bir şey herhalde. Ama geminin yakıt deposu burada da değil. Geminin yakıt deposu o zaman bu köşede abi. Şimdi Baba Yorgun'la aşağı doğru gidiyoruz abiciğim. Neresi orası? D on yedi. Hem oradaki scrap'i alalım. Şimdi D on iki. Turret'i aç yine. D on iki. Hadi bakalım, inşallah bir şey çıkmaz. İnşallah yakıt gelir. Ah, güzel. Güzel. Güzel.
Güzel. Oldu işte. Aa pardon, burası şey zannettim ben bir an. Yakıt deposu zannettim. Şimdi nerede bizim elektriğimiz? Burada. Orada ihtiyacımız var mı? Yok. Power R iki diyorum. Oradaki gücü kesiyorum. Power R on dört diyorum. Buraya güç veriyorum. Şimdi bizim abi şey nerede? Hikmet. Hikmet kop, kop gel abi. Oraya da, orada da elektriğe ihtiyacımız yok şu anda. Burası güvenli mi? Tabii güvenli. Güvenli olmasa kapısı açık ne işi var? Şöyle gel. Motion'ı çalıştır abi. E, güvenli görünüyor. Tamam. D on üç. İşte yakıt deposu. Gelir. Oh, yakıtı da çekiyoruz. Ve bu iş biter. Şurada bir düşman var. Burada bir düşman var. O yüzden ee, dur bakayım. Kendileri gidebilecek mi? Ee, bir, üç, dört, iki, R bir diyeyim bakalım gidebilecekler mi? üç salağa gidemedi. Buradan yol var değil mi? Tabii. Şurayı da açabiliriz ki. Açamayız işte anasını satayım. Power R on bir. Power R on dördü iptal et. Power R on bir. Heh. Tamam. D yirmi. Allah kahretmesin. Baba yorgun geride kaldı resmen. D yirmi dörtten gir abi. Neyse. Güzel. Karlı bir alışveriş oldu. Gidiyoruz. Oh. Hull içinde motion, stun ve scan olan bir drone'umuz var artık. yetmiş bir gündür hayattayız. Ee, daha nice yetmiş bir <laughs> günlere. Daha tehlikeli gemileri hiç tercih etmiyorum gördüğünüz gibi. Ee, fakat tehlikeli gemilerde yüksek, e, kar ve, e, yüksek bir şey oluyor. Yani tehlikesi yüksek olan ödülü de yüksek oluyor. Neyse bakalım, burada önümüzde iki üç tane. Lan ne oluyor?
Önümüzde üç tane gemi, bir tane trade center var. Buradan modül satın alabiliriz. Şu üç gemiye baktıktan sonra tabii kendinize çok iyi bakın. Sonraki seyahat görüşürüz.